Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün Miray'ın oyuncağını yaptık. Biz bununla oynayacağız. Sen hangi araba olacaksın anneciğim? Ben kamyon olacağım.
Ben de bu.
Kırmızı bir kamyon.
Ve sarı bir.
Bu ne? Bu ambulans? Evet, bir, bu ambulans. Bir de böyle küçük bir arabamız var.
Ben o.
Helikopter. Uçak mı yoksa bu?
Ay.
Evet, uçak, yanlış söyledim.
Anne ben bir de küçük araba olacağım.
Tamam, bunu buraya yerleştirelim.
Anne ben oradan kayacağım bir tane.
Tamam, hadi başla bakalım. Arkandan da ben geleyim.
Şu taraf.
Oo.
Arabama bakın.
Bakın arkadaşlar Miray'ın arabasına ya.
Ben geliyorum anne.
Hadi gel bakalım. Bakıyoruz sana. Hmm.
Benim öyle özelliklerim var arkadaşlar.
Evet.
Çünkü böyle bir da.
Ya şahane bir oyuncak bu ya. Çok eğleniyoruz biz.
Aa, en aşağı düşüyor.
Dikkat et. Kaza yapma sakın. Aa, Miray kaza yaptı.
Yapmadı.
Araban uçtu. Resmen aşağı yuvarlandı.
Hadi arkadaşım gel.
Ben kamyoncuyum. Biraz yavaş yavaş gelirim. Aa, kamyon buraya takıldı ya. Boyu çok yüksek geldi. Hop, şöyle yapalım. Hmm. Evet, takip ediyorum seni.
Ben yaralandım. Ambulansı çağırır mısın?
Hemen ambulans geliyor. No ni no ni no ni no ni no ni no ni. Ambulans geldi. Nerede yaralı?
Burada.
Hemen bakalım.
Hadi doktora gidelim mi?
Hadi gidelim.
Çekil. Sen kay, ben de geleyim.
Aa, yine araba kaza yaptı. Ambulans şu şekilde bir çıksın bakalım. Aa, ambulans da kaza yaptı Miray.
Ya anne yapmasın.
Anne o benim, o benim, o benim, o benim.
Tamam hadi.
Arabamın böyle bir özellikleri var.
Nasıl bir özelliği var ya?
Televizyonda radyosu var.
Aa,
Yukarıda televizyonu var.
İnanmıyorum. Aa, ambulans yuvarlandı yine.
<laughs> Ama düz gitti.
Evet.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. <laughs> Abone olmayı unutmayın bize.